Roj baş. Roj baş. Roj baş.
Birçoğu zaten daha önce farklı farklı projelerde tanıştığımız, e, kurumsal olarak iyi ilişkilerimizin olduğu e, arkadaşlar. Bu da e, zaten bizim ileriye dönük gerçekleştirmek istediğimiz büyük bir projenin aslında e, ilk adımlarından biri. E, daha şimdi eğitim kursuyla devam ettik. Bundan sonraki adım artık şey, bütün Avrupa Birliği ülkelerin, üye, A B üye ülkelerin içerisinde yer aldığı, yani her ülkeden bir sivil toplum, en az bir sivil toplum kuruluşunun ve bir belediyenin veya bir parlamenterin içerisinde yer aldığı uluslararası bir ağ kurmak istiyoruz.
Hemen hemen bütün bu aktif yaşamım boyunca
During all this active uh, uh, life,
barışı savundum.
I always, I always uh, put, um, asked for peace.
Sorunların çatışma yoluyla e, değil, müzakere yoluyla, diyalog yoluyla çözülmesini savundum. Ve e, onlarca, yüzlerce girişim, aktivite içerisinde yer aldım.
Of Kurdistan uh, as a part of uh, the Turkey, with, uh, as a part of Turkey, which uh, its identity, cultures, language.
E, umarım bu gerçekleşir.
And I hope that, uh, that this will be realized.
Çünkü dünyada her şeyden önce Kürt sorunu, Kürt milletinin millet olmaktan kaynaklı, halk olmaktan kaynaklı haklarını, özgürlüklerini kullanamaması sorunudur. Dilimizi öğretemiyoruz.
Unfortunately, we have not till now the chance to, uh, to learn our, our own language to our children.
Nice to meet you. Nice to meet you.